Hepinize merhaba arkadaşlar, EYPhn bugün sizlerle birlikte Valorant oynuyoruz.
Valorant oynuyoruz. Arkadaşlar aradan bayağı aylar aylar sonra belki de bilmiyorum Tower Unit oynamıştık.
Yanımda
Güzeldi video ve bugün de Valorant oynuyoruz arkadaşlar.
güzeldi video. <laughs> Aynen, video biraz geç geldi çünkü yeni bilgisayar falan aldık.
O zaman kötü oynayabilirim ben. Hatta bayağı kötü oynarım.
Doğru söylüyor.
Ben şu an pingde mısın?
Hayır. Sen?
Ben şu an ana menüdeyim.
Ben de anamı baga girdik. <laughs> Benim main'imi biliyorsanız yorumlara yazın. Aa, Jet seç. Ah be.
Sinirlerim bozulunca ne dediğimi bilmiyorum ben.
Selamun aleyküm. Böyle bir sıkalım da belki söverler falan.
Senin kafanı sik.
Oğlum. Oğlum konuşsanıza lan. Azıcık azıcık trolleyelim.
Konuşsanız oğlum, neyden oturuyorsun?
Ondan sonra oynayacağız. Azıcık trolleyelim. Selamun aleyküm. Allah'ın selamını verdik oğlum. Hayırdır ha.
Ne kadar komik.
Hadi inşallah. Hadi. Hadi. Puh. Okey, şu anda inşallah daha az kasar. Yok, gene aynı. Sıçtık. Tabii 8 GB RAM'im var. 12 yapmam lazım bunu. <laughs> Yoksa böyle kasmaya fazla devam edecek. Video inşallah kasmıyordur ya. Video kasıyorsa ana bacı karı kız.
Shut the fuck up, you motherfucking piece of fuck fucking face of a cocksucking piece of shit.
Hiçbir şey bırakmam ben. Baba iyi izle beni. İyi izliyor musun? Ya ya. Heal lazım kanka. Sage. Sage. Aa! Bak Ömer ne yapacak? Sage niye heal vermiyorsun amına koyayım?
Ben bu haritada Bucky almıştım.
Orada mı? Aldım.
Ama bulamadım ne kadar bu.
Allah ya tü.
Keşke bu arkadaşa bir şey yedirip içirmeseydik.
O elindeki silahla hafif yürüyerek sıkabilirsin. Bak normalde durup sıkıyorsun ya. Hafif yürüyerek sıkabilirsin. Shift'le aha aga be. Biri bana beleş Ares attı lan. Ben normalde iyi oynarım falan ama yani biliyorsunuz zaten. Yem çıktı. Şu backside'a bir tane. Oğlum çok kasıyor. Çok kasıyor. Niye bu kadar kasıyor bu? At duvarını kur. Helal. Ömer Ömer. Şuraya bak, bak şuraya bak. Heaven, heaven. Heaven yukarı.
Kanka zaten oradan korktum. Zaten orada var.
Heaven yukarı taraf demek, tamam mı? Ya. Oğlum one tap atamam yani şu FPS'le.
Kanka hangi tuşla işaret veriyorsun kanka? Hangi tuşla işaret?
Z.
Gitme ölürsün. Gitme ölürsün. Bu kadar basit.
Ya beni öyle bir alıştırdın ki şerefsizim. Hiçbir şeye sinirlenmiyorum.
Hadi 3 kill aldım. <laughs>
Tepeler titreşir hava kış gibi.
Helal yaparsın. Ah lan. Gidiyorum gündüz gece.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum.
Oga bunlar gidiyor. Bunlar ne ayak oğlum böyle.
Aa, ikimizin crosshair'ı aynı lan.
He. He.
Ağam, keşke bu arkadaşa bir şey yedirip içirmeseydik.
Kanka ikimizin crosshair'ı aynı.
Kurun beyler.
Bir düşman kaldı.
Okey ya, ben öldürürüm onu. Ya kanka ben vuracaktım onu. <laughs> Ah.
Biliyordum böyle olacağını.
Oğlum çok donuyor. Donarsa nasıl?
Ağam, keşke bu arkadaşa bir şey yedirip içirmeseydik.
Allah <laughs> canavar geliyor. <laughs> La oğlum Heaven. Heaven heaven heaven. Oğlum ses kasamıyorlar. Oğlum çözüyor.
Senin kafanı sikeyim.
Gel gel. Hadi önden git ölsem. Bak C atıyorum, fake attım. Hop fake ya.
Surprise, motherfucker.
Ya. Sprey deneme deneme. Oo ölüyordum. Heal lazım kanka. Sage. O Sage'in götünü.
Kafamı tutuyor. Oldu.
Arkalayacağım. Sakın ölme, sakın ölme. Oyala, oyala. Aga be. Okey okey, olsun olsun. Bir sen akıllısın amına.
Orada.
Şşş, arkalayacağım.
Ya.
Tepeler titreşir hava.
Belamı kim çaldı lan? Oğlum silah al. Ana. Ömer ses. Alo.
Tepeler titreşir hava kış gibi. Bir dağın sırtında.
Ben vuracaktım ama sen bu yaptın ibinelik. Oğlum ben B kurdum.
Ağam, keşke bu arkadaşa bir şey yedirip içirmeseydik.
Arkadaşlar özür dilerim.
Heh, geri geldi adamım ya.
Hayır ya. Kapatmam gerekiyordu da.
He, okey.
Açtım tekrar yani.
Kör oldum, görmüyorum. Geliyor adam, vuracak seni. <laughs> Görmediler. Görmedi ah be. Ya Reyna niye diyorsun, adamlar görmeden geçip gidiyordu zaten, eleman birazdan gelecekti, mal mısın ama.
Alakası. Kanka şuraya ya.
Azıcık toksikleyelim. Şu anda kimse bizi göremez, vuramaz, duyamaz, ağzına sıçayım.
Surprise, motherfucker.
Neyse. Ana YouTube'dan bildirim geldi, Reyna gaymiş.
Bu gay mi?
İyi bok yedin, ne yaptım diyor. Baba şuradan gösterecek. Phoenix ya da başka birisi gösterecek buradan. Her türlü. Kaçış yok agam.
Kanka bir şey yapmadım diyor. Bir şey yapmadım diyor.
Vur şunu.
Yalan mı söylüyor? Kanka Reyna diyor ki bir şey yapmadım diyor. Doğru mu? İyi.
Reyna dur dur dur, sakın gösterme.
Reyna beni şikayet mi etti?
Sakın gösterme. Dur dur, vuracağım vuracağım dur.
Eyüp.
Heh.
Reyna diyor ki ben şikayet etmedim diyor.
Dostlarımı yok edemez.
Okey, ben Spike'ı koruyayım ya.
Spike yerleştirildi.
Bu buradan gelecek oğlum, manyak mısınız? Reyna'ya götten.
Kanka bir gelsene, bir gelsene.
One tap. Oğlum şu FPS'le bile one tap atıyorum lan.
Tepeler titreşir hava kış gibi.
Gekko!
Heal lazım kanka. Sage arkandayım. Sage. Sage arkandayım, heal ver.
Shut the fuck up, you motherfucking piece of fuck fucking face of a cocksucking piece of shit, god damn it.
Sage nereye gidiyorsun? 30 canla bıraktın beni. Mal Spike bende, Spike ağzına sıçayım. Oğlum ben bu kadar embesil bir gerizekalı. Aha B'de adamlar vallahi geç. Kurmuyorum. Benim sikim de aşağıma denk. Kurmuyorum. Bıçaklayayım mı? Bıçaklayayım mı?
Ah lan. Kör at Reyna.
Bir düşman kaldı.
Çok donuyor ya. Çöz. Çöz. Çözemezsen sıçar. Çözdü çözdü. Oh.
Bari o tarafa bak.
Hazır mısın? 3, 2, 1. Oğlum Reyna oraya ne zaman geçmiş ya?
Bu iş bende.
A'dalar. Kör atıyorum, kör olmayın. Ya da atmayacağım.
Surprise, motherfucker.
A dur.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman.
Ah be.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Ah.
Bir düşman kaldı.
Ne uyanık herif. Ben ölürsem bu maç gitti bak, unutma bunu. Allah. Şu an sıkıntı.
Spike yerleştirildi.
Gel arkasından öldürek, ne dersin?
Bir düşman kaldı.
Uf, GG GG yaz. GG yaz herkese. Arkadaşlar kendinize iyi bakın.
Bak.
Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize bye.